Merhaba dostlarım, Fazinin İğnesinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün buz mavisi bir yazmamız var. Çok güzel bir model seçtim. Modelimiz iki aşamadan oluşuyor. Buna buz mavisi, sütlü kahve ve yeşille çalışacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben zürafasından biraz başladım. Hemen göstereyim. İpimi de taktım. Hızlı bir şekilde modelimize geçelim arkadaşlar. Yazmamız şahane. Çok güzel bir yazma. Tiril tiril, renkleri de çok güzel. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi yan tarafa batalım. Hemen geriye doğru batalım dostlar. Bu böyle sağlı sollu merdiven gibi. Bakın. Hemen tam kenara yine. Bakın böyle. Çok çıtı pıtı bir örnek. Hemen. Bakar mısınız? 1, 2, 3, 4. Hemen şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa. Bakın bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. Evet. Aynı şekilde yine altı böyle oluyor arkadaşlar. Çok basit, inanılmaz basit, kolay bir model. Çok da gösterişli. Hemen geriye dönüyoruz.
Böyle sağ sollu çıkayım. Biraz bunu ilerleteyim. İkinci aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın. Altını biraz ilerlettim böyle. Şimdi üstünün aşamasına geçelim. Pırpırlar yapacağız buralarına. Bakalım nasıl bir model çıkacak. İpimi taktım zaten hemen kolaylık olsun diye. Herkese tavsiye ediyorum. Çok sıralı güzel bir model. Bu çıtı pıtı modellerimize de ihtiyacımız var. Buranın pırpırlarının sayılarını tamamen size bırakıyorum. Ben 3 tane yapacağım. Bakın ne kadar güzel değil mi? 4 tane 5 tane de yapabilirsiniz ama ben altının yeşili de çıtı pıtı olduğu için 3 tane koyacağım. Tamamıyla bu noktada size bırakıyorum. İstediğiniz kadar pırpır yapabilirsiniz. Ben diğer kahverengiyi de kullanaraktan kahverengi mavi sırasıyla bitireyim. Son görünüşünü sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet dostlarım, modelimi tamamladım. Bakın ne kadar cici, ne kadar güzel. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Yakından bakalım. Harika. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Beğenilerinizi de bekliyorum. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma tamamen de ücretsiz abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden yine Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Bir modelimizin daha sonuna geldik değerli dostlarım. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.